Merhaba arkadaşlar, 30 mayıs Salı iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Ankaragücü evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Ankaragücü oynadığı son 5 maça baktığımızda Ümraniyespor 2-1 yenmiş, Antalyaspor'la 1-1 berabere kalıp Trabzonspor 2-0 kaybetmişti. Kasımpaşa ile golsüz kendi evinde berabere kalmış. Deplasmanda Hatayspor'a 3-0 mağlup olmuştu Ankaragücü. Galatasaray'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Sivasspor'u 2-0, İstanbulspor'u 2-0, Başakşehir 1-0 yenmiş. Beşiktaş'ı 3-1 kaybedip Galatasaray Karagümrük karşılaşması ise 3-3'lük beraberlikle sonuçlanmıştı. Ankaragücü ile Galatasaray arasında oynanacak karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Giresunspor evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Giresunspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Gaziantepspor'u 3-0, Hatayspor'u 3-0 yenmiş, Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmış, İstanbulspor'u 1-0, Başakşehir'e kendi evinde 4-2 mağlup olmuştu Giresunspor. Trabzonspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Karagümrük'ü 4-1 yenmiş, Fenerbahçe 3-1 kaybetmişti. Ankaragücü kendi evinde 2-0 yenmiş, Konyaspor'u 2-1, Sivasspor ise 4-1 mağlup olmuştu Trabzonspor. Giresunspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.